Çocuklardaki alerjimize dikkatinizi çekmek isterim. Çünkü bu alerji ilerleyen zamanlarda başka hastalıklara kapı açacaktır. Bu alerji deyince bunu birçok noktasıyla veyahut da alanıyla ele almak lazım. Buna bir çocuğunuzda gördüğünüz hapşuruklar dahi bir alerjidir. Veyahut da gıdalara karşı olan alerjiler, göz akması, göz nezlesi veyahut da burun akması veyahut da cildindeki her türlü bir alerjik reaksiyonların ortaya çıkması, bunlar sizin dikkatinizi çekmesi lazım. Bunlar eğer önlenmez, sadece antihistaminik tabir ettiğimiz ilaçlarla bastırılmaya çalışılır veyahut da burun spreylerle burun akıntıları önlenmeye çalışılırsa, tabir yerindeyse küçük yaşta bağışıklığı baskılayıcı ilaçlarla tanışmış ve öğrenmiş olur bu vücut. O zaman siz bu çocuğunuzu, yani bastırılmış, düzeltilmemiş bu alerjinin önü almak için alerjinin altyapısını toparlamazsınızsa şayet, o zaman çok kısa zamanında, yani birkaç yıl içerisinde astıma kapı aralamış, 10-15 yıllık periyot içerisinde de romatizmal hastalıklara kapıyı aralamış olursunuz. Bu çocuklarımız kısa vadede astımla tanışmaya, alerjik bronşit, alerjik astıma doğru gitmekte ve uzun vadede ise romatoid artrit tabir ettiğimiz belki de daha başka otoimmün hastalıklara doğru ilerlemiş olacaklardır. Bu nedenle de bizim tavsiyemiz bu çocuklarımızda alerjik altyapıyı ortadan kaldırmak için öncelikle bağırsak sağlığını ön plana almanız lazım. Belki vücudu arındırıcı bir kısım detoks programları çocuklarımıza uygun bir şekilde uygulanmasında fayda vardır. Ve bunun için de belki de bir profesyonel desteğin göz önünde bulundurulması ve yapılması, uygulanması lazım. Bu nedenle de kısaca alerjik altyapıya sahip çocuklarımızın ilerleyen safhada otoimmün hastalıklara veyahut da iltihabi kronik hastalıklara doğru gidebileceğinin vurgusunu yapmak isterim.